AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ'daki hasarlı binaların yıkım işlerinin komisyon tarafından yürütülmesi ve yıkımlardan elde edilen gelirlerin Elazığspor'a aktarılmasını teklif edeceklerini söyledi.
Elazığ'da meydana gelen 6.8'lik depremin ardından bugüne kadar şehrin gündemini meşgul eden yıkımlar ve Elazığspor'a kaynak sağlanması ile ilgili son noktayı AK Parti Elazığ Milletvekili ve MKYK üyesi Metin Bulut koydu. Bulut, bundan sonraki süreçte hasarlı binaların yıkım işlerinin oluşturulacak komisyon tarafından yürütülmesi ve elde edilecek gelirlerin de kontrollü bir şekilde Elazığspor'a aktarılması için teklif yapacaklarını kaydetti.
Tavsiyem oluşacak bir komisyon tarafından bu yıkım işlerinin hepsinin yapılması. Bu komisyonda kimler olabilir? Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü olabilir, Elazığ Belediyesi olabilir, İl Özel İdaresi olabilir. Bunlar tarafından yapılan bir komisyon bu yıkım işlerinin hepsini yapacak ve buradan gelen gelir de kontrollü bir şekilde Elazığspor'a aktarılacak. Böyle olursa hakikaten hem herkes töhmet altından kurtulmuş olur, bu spekülasyonlara son vermiş oluruz. Bir de Elazığspor bugün gerçekten ihtiyacı olan kaynakla da bir şekilde buluşmuş olur. Bunun ivedilikle gerçekleşmesi gerektiğini düşünenlerdenim.
Bulut, geçmişte Elazığspor başkanlarının da böyle talepleri olduğunu anımsatarak, yıkım işleri ve Elazığspor'la ilgili oluşan olumsuzluğun ortadan kalkacağını söyledi.
Ya geçmişte tabii geçmişte de geçmiş başkanlarımızın da talebi vardı, kulüp başkanlarımızın. Serkan başkanımızla da konuştuk. Onun da bu yönde güçlü bir talebi olduğunu hissettik. Bu tabii benim kanaatim, benim düşüncem. Yani diğer milletvekili arkadaşlarımızla da konuşacağız bu konuyu. Tabii bu konuda Sayın Valimizle de istişare edeceğiz. Ama dediğim gibi yani hem Elazığ bu işten çok yoruldu, hem herkes çok yoruldu. Artık kimse yani şöyle bir meseleden dolayı artık o kadar çok uğraşmamız gereken mesele varken bir yandan işte afetzedelerin evini yetiştirmeye çalışırken, bir yandan onların evlerini teslim etmeye çalışırken, işte Elazığ kuraklıkla, Türkiye kuraklıkla mücadele ederken, pandemiyle mücadele ederken ya şöyle bir meseleyle de artık uğraşmayalım. Yani bunun aklın yolu bir komisyon tarafından artık verilmesi. Yani burada kazan kazan herkes kazanacak. Yani kimse töhmet altında kalmayacak. Kimsenin aklında bazı soru işaretleri kalmayacak. Elazığspor da ciddi bir gelirle kimsenin de cebinden 1 TL çıkmadan, benim vatandaşımın da cebinden 1 TL çıkmadan Elazığspor da ciddi bir gelirle buluşmuş olacak. İnşallah böyle olursa belki ikinci yarıda tahtayı açabileceğiz. Yani yenilgiler aldık ama takımı izledim ben. Takım çok güzel bir takım. Yani ben bu takımın bu sene çok şey yapabileceğine inanıyorum. Şöyle onun da elini rahatlatmak lazım.
Küçük bir çalışmayla iki olumsuzluk da ortadan kalkmış olacak.
Küçük bir çalışmayla iki olumsuzluk ortadan kalkmış olacak diye düşünüyorum.